Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlere arkadaşlar en büyük Glock modellerinden Glock otuz dört göstermek istiyorum. Glock otuz dört Gen dört, namı değer John Wick tabancası. Evet. John Wick'in filmini izleyen arkadaşlar bu tabancayı bilirler. Diğer e, tabancası da vardı bizde. İnşallah bir ara abimiz geldiğinde onun da e, sizler için videosunu çekerim. S T I Taran Tactical modeliydi. Bu da filmde S T I'dan bir önce kullanmış olduğu Glock otuz dört tabanca. En uzun, en büyük Glock modeli diyorum. Neden? Çünkü bu tabancanın namlusu yüz otuz beş milimetre arkadaşlar. Şöyle e, tarif edeyim. C Z yetmiş beşlerin namlusu yüz yirmi milimetre. Bu yüz otuz beş milimetre beş nokta otuz iki inç yapıyor. Şöyle çok da sürgüsü rahat çekilen bir model. Şimdi bunun altı Glock on yedi boyutunda. Şöyle göstereyim. on yedili şarjör kapasitesine sahip. Ele gayet güzel oturuyor arkadaşlar. Normalde Glock'ların tetikleri beş buçuk libre. Bu tabancanın dört buçuk libre. Bir tık daha yumuşak bir tetik ağırlığına sahip. Şöyle göstereyim. Resetini göre, kamerada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle ezme mesafesiyle göstermiş olayım. Sürgü düşürme mandalı çok ergonomik. Benim en çok hoşuma giden mandal tipi. Bütün Gen dörtlerde olduğu gibi aynı tek taraflı şarjör düşürme, sürgü düşürme mandalı var. Şöyle ele çok rahat geliyor bu model. Ön kısmı buradan böyle pahlanmış. Diğer modellerinde böyle değil. Glock yirmi altı ve Gen beşlerde bu şekilde. Oldukça büyük bir e, yapısı var gerçekten. Üst kapağının burada bir açıklık yapmışlar. Sürgüyü hafifletmişler. Bu da hem sportif bir görüntü katmış böylece. Ayarlı bir gezi var arkadaşlar.
Normal her Glock modelinde olmuyor. Bazılarında ayarlı oluyor. Ee, normal Glock'larda bir de burada genellikle burası boş olur. Bir de bunun anahtarlı olan modelleri var. Bu anahtarlı model değil. Ee, Gen dörtlerde biliyorsunuz sırt kısmına ilaveten kabze şeyde, e, kapağı da takılıyor. Bunda takılmamış en küçük olanı var. Glock'ların yine Gen dörtlerdeki en büyük özelliklerinden birisi de çift elli atıcılar için bu şarjör düşürme mandalının çift taraflı değiştirilebiliyor olması. Gen beşlerde de e, solak atıcılar için sürgü düşürme mandalı eklenmişti. Bir de bu tabancayı beraberce sökelim. Silah sökmenin altın kuralı önce şarjör çıkartmak, atım yatağını kontrol etmek arkadaşlar. Güvenli bir doğrultuya tetiğimizi düşürdükten sonra Glock'u şöyle yarım santim geriye alıp bu tırnakları aşağıya doğru bastırıyoruz ve çıkıyor. Şimdi tabancanın içine bakalım. Normal standart Glock işçiliği var arkadaşlar. Şeyinde bir farklılık yok temel yapısında. Şu kısımdaki yay birazcık daha yumuşak. Şöyle irca yayını bir alayım. Normal Glock'larda görmüş, görmeye alıştığımızdan daha uzun ve namlu <laughs> arkadaşlar, şu namluya bakın ya, gerçekten hakikaten boru gibi <laughs> uzun. Gen dörtlerde Y setler poligonal arkadaşlar. Şöyle poligonal ne demek? Şöyle göstereyim. Belli oluyor mu? Şu şekilde. Bunun kendine has özel bir yapım teknolojisi var arkadaşlar. Diğer kısımlarda bu şekilde. Tabancamız da yeni temizlendi. Şimdi tekrardan atış yapacağız. Bir daha temizleyeceğiz. Abimiz sağ olsun video çekelim dedi. Biz de kırmadık kendisini. Tabancayı şöyle bir toparlayalım. Son bir kez daha bakalım. Şöyle her yönüyle. Ve bir de deneme atışı yapalım arkadaşlar. Sizlerle beraber. Şöylece bu tabancanın atışını da görmüş olalım. Poligona geçiyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, direkt poligona geçiyoruz dedim ama e, tartmayı unuttum. Şöyle göstereyim. Terazimizi bir açalım. Pil de bitti.
Nazlanıyor açılırken. Şarjörsüz boş ağırlığı altı yüz altmış gram geldi arkadaşlar. Şarjörlü hali de yedi yüz otuz yedi yedi yüz otuz sekiz gram. Ya tabancanın bu kadar büyük olmasına rağmen yedi yüz otuz gram olması da ayrı bir güzellik. Ee, birçok tabancanın yani daha küçükleri çok daha ağır olabiliyor. Bu tabanca da böyle uzun olmasına rağmen adamlar yapmış. Şu ayarlı gezin özelliklerinden de bahsedeyim arkadaşlar. Şu alttaki vida gezin yüksekliğini, şu üstteki sağını solunu ayarlıyor bu arada. Bu da küçük bir dipnot, dipnot olsun Glock tabancası olanlar için diyelim ve atışa geçiyoruz. Bu arada buraya kadar izleyenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Glock otuz dört tabancamızla poligonumuza geçtik. Şimdi bir deneme atışı yapalım. Özkursan mühimmatımızla bu arada atışlarımızı yapıyoruz Özkursan Luger'le. Yerli yabancı demeden bütün marka model silahlarda güvenle kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şarjörümü on tane mühimmatımı yükledim. Bir yavaştan atalım bakalım. Evet. Gezi biraz sol vuruyor sanki. Bunu da bir gez ayarına bakmak lazım. Ve on metreden atacağım arkadaşlar. Uzun namlulu olduğu için aynı zamanda bu yarışmalar için geliştirilmiş bu model. Şöyle. <clears throat> Biraz sağına doğru atacağım.
Ya ister istemez orta noktayı arıyor gözüm. Evet. Bir on tane on metreden attık. Bana göre gez ayarı arkadaşlar biraz sol vurduğu için gezden dolayı biraz böyle solda topladı. on taneyi gayet rahat bir şekilde kaldırdık, attık. Grupman güzel. Bir on tane daha biraz daha hızlı şekilde atacağım. Tüfek gibi tabanca yani. Geçen sefer de şeyle atmıştık. H S'nin modeliyle atmıştık. Evet. Gayet iyi. Bir tık daha hızlı attığım grupmanlarda aynı yerlerden geçmiş. John Wick boşuna bu tabancayı kullanmıyor diyebilirim. <clears throat> Glock'ta tabi arkadaşlar adamlar yapmış. Namlu aksı çok düşük. Bu kadar uzun bir tabancada çok fazla burun dalgalanması yapmıyor. Anında gözümün önüne getirebiliyorum nişangahı. Şimdi on beş tane yükledim. beş metreden daha hızlı atacağım. <coughs> Evet. Kağıdımız durdu. Şöyle kaldırdım. Evet. Gayet güzel, on numara beş yıldız. Tabi alışmakla alakalı, ne kadar e, çok atarsanız bu tabancayla o kadar iyi grupmanlar da sağlanıyor. Gerçi ben çok fazla atmadım ama artık yavaş yavaş bir gelişme oluyor. Bir kutu daha mermi alacağım.
Ya gerçekten tabanca at beni diyor arkadaşlar. Yandan silahın şahlanmasını falan da görmüşsünüzdür herhalde. Çektin oraları değil mi? Bir on beş tane daha atalım. Evet. Bir ara <laughs> gözlerim buğulandı ama gayet iyi. Biraz daha hızlı attım bu kez. Grupman yine bu şekilde. Bir de double'ına bakmak istiyorum. Bir on tane double atacağım. Grupmanı çekiyorsun değil mi? Ben bu arada şey yapıyorum ama hızlı geçiyorum ama. John Wick işi biliyormuş arkadaşlar. <laughs> Güzel tabanca yani, güzel silah. Makine kimyayı da bu yıl başında son dönemde gelmişti. Fakat geldiği gibi bitti. İnşallah en kısa zamanda bir daha gelir. Evet. Kaldırıyorum. Evet. Double'lar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından çekersen. on numara beş yıldız bir tabanca arkadaşlar. Glock mühendisliğini konuşturmuş bana göre. Yani şurada işte bir kutu mermi attım. Bunun üzerine işte bir yirmi tane attım son şarjörde. Geldiğim nokta bu. İlk atışlarım tabii ki çok iyi değildi. Arada kaçaklar oldu ama attıkça insan alışıyor. Attığınız double'lar da aynı noktadan geçiyor. Şu ilk attığım double'dan kaçandı. Sonra diğerlerinin hepsini ortaya topladık.
Bu işler tamamen çalışmayla ve tecrübeyle alakalı arkadaşlar. Tabii ki de yanınızda iyi bir dostunuzun da olması gerekiyor. Yani tabancayı elinize aldığınız zaman şöyle ergonomisiyle, teknolojisiyle, namlu aksı, sizin tutuş şekliniz, sizin elinize olan uyumu, el göz koordinasyonu, bu tarz şeyler bir süre sonra çok daha gelişiyor arkadaşlar. Ee, onun dışında söylemek istediğim, aklıma gelenler bunlar. Bu, <laughs> şimdilik bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve güvende kalın diyorum. Şarjörü size devrediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.